Merhaba arkadaşlar, ben Samet abi, yepyeni bir Standoff iki videosuyla tekrardan karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Standoff ikide yeni gelen güncellemeyi ve yeni haritayı deneyeceğiz. Şöyle kar topu falan var, yılbaşına özel gelmişti arkadaşlar bildiğiniz gibi. E, Hediyelerden kar topu falan topluyoruz halde. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme geldiğinden beri bu yeni haritayı hiç oynamadım. Nasıl bir şey hiç bilmiyorum bu arada, o yüzden. O yüzden. Lan lan lan. Gel buraya. Vurdum ama bir tane ben ona. Lan kaç tane vuracağız biz buna? Değmedi, değmiyor mu anlamadım ki. Aa vurdu lan beni. Bıçakla. Aslında biz anladım sanırım şöyle yapacağız arkadaşlar. Az önce topladığımız hediyelerde kartopu çıkıyor diyor. Onları fullleyip de e, o zaman şey yapacağız. E, böyle bir tane bastonlu şeker yapıp da bıçak halinde kullanacağız. Ya köpek sus. Ağzına sıçarım şimdi bak. Deli ediyorlar arkadaşlar ya. Baksana acı çok gerideyim şu anda. Bizim takımın full ölmesi lazım. Tekrardan canlanabilelim. Da yani yeni güncellemeyi hiç anlamadım bu haritayı falan. Hadi bakalım yeni taktikler seç. Tilki diyor. Bilmiyorum kardeşim tilki. Tavşanları bulun ve orta. Ha tamam. Evet bıçağımızla beraber tavşanları ortadan kaldıracağız. Buluruz dayıcım. Tavşan bulmaya ne var? Avlamak bizim işimiz. Yat aşağı. Bir gitti arkadaşlar. Bir tane de kartopu fırlatalım. O kartopu patlıyor mu lan? Lan oha. Ha deme, bunlar duvarın içinden falan geçiyor. Lan lan buraya gelin ağzınıza sıçtıklarım. Kaçmayın lan korkak herifler. Lan heh tamam. Tamam tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel gidiyoruz şu anda. Yeni mod hoşuma gitmeye başladı. Bir tane buraya atalım bakalım. Burada var mı gelen giden? Evet ileride var bir tane. Gördüm onu. Buraya gel dostum, kaçma. Çok acımayacak, sadece bir tane bıçak sokup çıkaracağım.
Şurada bir yerde var bir tane de. Duvarların içinden geçiyorlar arkadaşlar büyük ihtimalle. Evet. Yeni taklitler seçiliyor. Tavşan. Ya tavşan verme bize ya. Tavşan hiç güzel değil reis. Şöyle yürü bakalım buradan. Abi yumruk vuruyorum ama. Yumruk bir boka yaramıyor mu? Yani yaramıyorsa yani söyleyin de. Ona göre biz de hareket edelim yani şimdi, değil mi? Lan kaç, geliyor arkanda, kaç. Duvara girsene. Yetişti. Ama tilkiler sanırım tavşanlardan bir tık daha hızlı koşuyor. Çünkü istediğin kadar koşarsa koşalım yetişiyorlar. Ama haritanın içinde şöyle farklı yerlere girmek on numara olmuş. Bu tilki değil mi? Nasıl geliyor bunun peşinden? Oha, burada da bu yakaladı. Evet, bitti. Haydi bakalım. Ya yine mi tavşan verdin ya? Tavşanı sevmiyorum reis. Sevmiyorum. Hediye alınıyor diye çabuk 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 çabuk. Ne verdin hediye bize? Bir şey vermedin mi reis? Bakınalım etrafımızda gelen giden olmasın. Hediye alındı. Bir de ne hediyesi alınıyor ben onu bir bilsem. Tamam, buradan da bir şey topladık. Şuradan da heh ta aa bıçak, tamam. Doğru anlamışım arkadaşlar. Hadi gelin bakalım tilkiler. Neredesiniz çok merak ediyorum. Şuradan bir girelim bakalım. İlla denk gelen olur böyle. Ama biz de hızlı koşuyoruz bu arada. Lan bıçağım nereye gitti benim? Neden yok oldu lan bıçak? Şöyle ağacın altına bir saklanayım da. Görünmeyelim en azından. Tam hediyemiz alındı buradan direkt. Yapıştır bak, şurada hediye işareti var, hemen şuraya gidelim. Tamam, girdik. Ver hediyemizi. Aa, bitti mi lan? İkinci olmuşuz arkadaşlar. Güzel, çok fazla bilmediğim için ikinci oldum. Yoksa daha fazla da yapardık yani. üç kill var. Bu kadar oldu, yapacak bir şey yok. İnşallah video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.